Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Fenerbahçe futbol konuşmayacağım bu videoda. Baştan söyleyeyim ki Fenerbahçe için geldik, ne bu anlatıyorsun sen diyen oluyor yine de başlığa falan yazmama rağmen. Hani o insanları üzmemiş olalım. Spor dünyasında olimpiyat üzerinden bir şeylerden bahsedeceğim ama aslında olimpiyattan falan da anlayan bir insan değilim. Sadece futbol seyreden bir odun olduğum için spor kısmına da girmeyeceğim. Anlatmaya çalıştığım şey benim Fenerbahçe üzerinde çok şikayet ettiğim, çok söylendiğim, sık sık dile getirdiğim bu her yerden yalan yağıyor ve bu yalanlarla taraftarın, Fenerbahçe taraftarının algısıyla oynuyorlar falan deyip duruyorum ya. Şimdi bu tabii ki Fenerbahçe özelinde yaşanan bir şey değil sadece. Her alanda, hayatımızın her alanında ve Türkiye'de de değil yani. Bütün dünyada maalesef internet sağ olsun her yerden haber yağıyor ve bunların büyük çoğunluğu yalan. Hani internette duyduğunuz her şeye inanmayın, gördüğünüz her şeye inanmayın deniyor ya. Bak Kanada'dan yayın yapan bir herif 3-4 gün önce çıktı. Guido tamam, hayırlı olsun. Guido'yu aldı Fenerbahçe'ydi mesela. Geldi inan, değil mi? Şimdi bilgiye ulaşmak çok kolay internette. Biraz uğraşman lazım, biraz sağa sola bakman lazım, biraz mantığını da kullanman lazım. Burası öyle söylüyor, burası böyle söylüyor, nedir olay falan deyip bir uğraşman lazım. Sadece ve sadece sosyal medya üzerinden sana gelen her şeyi hemen inanıp paylaştığın zaman çoğu zaman terse düşüyoruz. Ve algılarımızla oynuyorlar. Bunu sırf etkileşim için yapanlar var. Siyasi politik kazanç için yapanlar var. Farklı amaçları, farklı ajandaları olanlar var falan. Şimdi bu videoda taraf olmayacağım. Yani taraf tutmaktan, tarafımı belli etmekten, çok net bir şekilde fikirlerimi söylemekten çekinen bir adam değilim biliyorsunuz ama özellikle çünkü hepinizin yorumlarını da çok merak ediyorum. Ciddi rahatsız oldum şu son günlerde olan bitenden. Komik görenler, dalgasını geçenler, işte mimler, capsler falan dolaşıyor ama komik olan her şey trajikomik olmaya da çok yakın maalesef bu tip konularda. Ulaşılması aslında çok kolay olan, yani özel böyle bir gazetecilik yeteneğimi kullandım falan gibi böbürlenecek bir durumum yok. İnternet üzerinden ulaşabildiğim çok net şeyler üzerinden konuşacağım size. Tamam mı? Ve yorumlarınızı hakikaten merak ediyorum. Şimdi bu olimpiyat konuşulduğu anda hani ne oluyor oğlum bu olimpiyatta hep böyle bir translar bilmem neler cartlar curtlar falan. Hani Sodom'la Gomorra, işte deri pantolonlu üstü çıplak adamlar olimpiyat komitesi, olimpiyat şeyinde parkında, kampında hani vur patlasın çal oynasın kim kime tren olmuşlar falan öyle bir durum var. Yani olimpiyatla alakalı. Herkesin kafasında bu yerleşti. Niye? İşte seremoni etrafında dönenler, seremonideki bazı kıyafetler bilmem neler. İşte adamın birinin John Benjamin Toşan'ın ekrana gelmesi. Üstüne ardından da işte boksör de Cezayirli boksör İman Khelif muhabbeti patladı. İman Khelif'le başlayayım. Ardından çünkü şu anda şöyle bir durum var. Özellikle Türkiye'de ama dünyada da işte Trump perverler falan da bunun izinden gidiyor. Mesela İtalya'nın aşırı sağcı başbakanı bunu itekliyor. Yani biraz böyle genel geçer güzellik kavramının dışında biraz böyle erkeksi gözüken, biraz kaslı gözüken her kadına bu ne ya, bu da kadın mı yani, bunlar da kadınlar da yarıştı, iyice zıvanadan çıktı bunlar, her tarafımız bizim, ay her tarafımız transseksüel falan diye. Travesti her taraf. Böyle bir hale geldi yani ortalık. Konuya nereden baktığın önemli değil. Şu noktada hepimiz birleşeceğiz muhtemelen. Yani bu konudaki fikrim benim de çok net.
Transseksüel denince erkekten kadına geçen pek çok işte insan var, sporcu var bu örneklerde konuştuğumuz, tartıştığımız gibi. Tam tersi de mümkün değil mi? Yani kadın olarak, biyolojik olarak, fizyolojik olarak kadın olarak doğmuş, ergenliğini kadın olarak geçirmiş, sonra da ameliyatları, hormon tedavisiyle ben erkeğim artık diyen bir sürü insan var hayatta. İşte aktörler falan var mesela çok meşhur. Atlet yok ama. Yani ben hiç denk gelmedim. Çok nadir ya da varsa. Neden? Hani bunda herhalde hepimiz hemfikiriz. Kadın olarak doğdun, ergenliğini kadın olarak geçirdin, ardından o kas yapısı, o kemik yapısıyla erkek oldun. Ne kadar ne hormon bilmem tedavisi de yapsan erkeklerle yarışmaya kalktığında, erkeklerle dövüşmeye kalktığında dezavantaj sahibi olacaksın. Değil mi? Bu çok net yani, buna hayır efendim falan demek mümkün değil. Yani kadın vücudu, kadın fizyolojisi. Şimdi bunu kabul ediyorsak eğer, tam tersi durumda da o sporcunun, transseksüel sporcunun acayip bir avantaj sağladığını da kabul ediyor olmamız lazım. Diyorum ya, konuya nereden baktığın hiç önemli değil. İşte LGBT yakılsın diyen bir adam da olabilirsin. Umarım değilsindir, beni izleyen öyle bir insan yoktur herhalde. Öte yandan hani bu insanlar hukuken her türlü hakka sahip olsunlar, normal insan gibi yaşayabilsinler, kendine gizlemek zorunda kalmasınlar, baskıya uğramasınlar falan. Yani herkes serbest olmalı başkasına zarar vermediği sürece falan diyen birisi de olsan, spor dediğin şey öyle bir şey değil. Yani 20 yıl boyunca erkekken ardından birden kadınlarla yarışmaya başlarsan sen çok ciddi avantaj sahibisin. Şimdi bunu bir kenara koyalım. İman Khelif çok güzel bir ablamız değil illaki. Çok erkeksi, tamam. Tartışma neydi? Transseksüel dendi bu ablaya. Şimdi 2 sene önce falan İstanbul'da da bu abla dövüşmüş. İstanbul'da dünya bilmem ne şampiyonasına katılmış mesela. O dönem böyle bir tartışma olduğunu ben hatırlamıyorum. Baktım görmedim de. Bu sene kopuyor bu. Niye? Çünkü 2023'te, 2022'de, pardon 2023'te Uluslararası Boks Federasyonu, ismi de çok şekilli, International Boxing Association, bu ablayı diskalifiye ediyor. Rusya'da bir dünya şampiyonası düzenliyorlar. Bu federasyon bu arada, boksu bilmeyenleriniz ki çoğunuz bilmiyor muhtemelen, boksta bir sürü federasyon var. Bunların hepsi bir şeyler düzenleyip duruyor. Hepsinin ismi çok afilli. Zannediyorsun ki FIFA gibi bu da tek yani. Hani biri dünya bilmem nesi, öteki uluslararası bilmem nesi, öbürü işte galaktik bilmem ne boks federasyonu falan. Hey hey yani isimler. Şimdi bu IBA denen kurum lisansı elinden alınmış bir kurum şu anda an itibariyle. Rusya merkezli, Rusların kurduğu bir yapı. 2023'te bu işte dünya şampiyonası düzenliyor Rusya'da ve bu ablayı o güne kadar namağlup olan bir Rus kızıyla dövüştürüyorlar yarı final maçında galiba. O güne kadar namağlup ve çok büyük ümitleri olan bu Rus kızını bu İman Khelif yenince, dövünce, maçı kazanınca maçtan 3 gün sonra diyorlar ki ya bu cinsiyet testini geçemedi, kromozomu XY'ymiş bunun, biz bunu diskalifiye ettik. Resmi olarak öteki ablanın namağlup statüsünü, Rus ablanın namağlup statüsünü yeniliyorlar. Şimdi Ha diyorsun lan burada bir acayiplik var. İşte İman Khelif ve ekibi buna itiraz ediyor. Bu işte XY kromozom çıktığıyla alakalı bunu söylüyorlar ama rapor sunamıyorlar. Bir kanıt yok ortalıkta. Ama bu kalıyor ortalıkta. Yani orada. Ve sonrasında da İman Khelif'in rakipleri bunu kullanmaya başlıyor. Nerede karşısına birisi çıkacaksa işte bu erkek aslında, transseksüel aslında falan demeye başlıyorlar. Ve konu buraya kadar geliyor. Nereden baktığına bağlı olarak burada da bir komplo teorisi arayabilirsin. Yani işte ya bunlar da dünya işte Ruslara şey yapıyor ya. Putin düşmanlığı falan orada da işte haksızlık yapmışlar Ruslara falan da diyebilirsin belki. Nedir bilmiyorum. Sadece gerçekleri anlatıyorum ben. Bu ablaya bunun genetik yapısı aslında erkek diyen organizasyon şu anda lisansı yok. Olimpik lisansı falan elinden alınmış durumda o organizasyonun. Ve raporu da sunamamışlar. Öte yandan şimdi benim aklımı ilk kurcalayan şey şuydu. Ulan Cezayir denen ülkede homoseksüellik yasak. Hapis cezası var. Yani sürekli sokaklarda işte feminen gözüküyor falan diye milleti linç ediyorlar, dövüyorlar. Geleneksel olarak hani bize aykırı kardeşim diyen bir ülke Cezayir. Şimdi böyle bir ülkenin kalkıp da transseksüel bir sporcuyu olimpiyatlara göndermesi ya çok büyük bir ikiyüzlülükten bahsediyoruz burada ya da hadi lan yani öyle bir şey yok. Birinden biri. Şimdi bu abla hikayesini okumaya çalışıyorsun ondan sonra. Ya işte yani güçlü bilmem ne bir kız çocuğuydu her zaman falan diye anlatıyorlar. Sporcu olmayı çok istemiş. Babası karşı çıkmış. Kızların ne işi var sporda, boksta falan. Kız dediğin evinde oturur demiş mesela. Uzun süre göndermemişler. Yani bayağı kız olarak doğmuş, kız olarak yetişmiş. Şimdi avantajı çok yüksek testosteron var. Bakın Caster Semenya diye bir vaka var. Bundan 15 sene önce falandı galiba işte. Koşucuydu. O da çok erkeksi falan böyle çok güçlü. Anormal dereceler almaya yani çok bir ayda böyle çok yükseliyor. Doping mi yapıyor falan dendi önce. Sonra testosteron oranının çok yüksek olduğu ortaya çıktı. Kadın olarak doğuyor ama işte intersex denen böyle milyarda bir rastlanan çok nadir bir hani mutasyon aslında bir durumdan dolayı işte testosteron yapısında falan bir şeyler oluyor. Şimdi bunu daha detaylı adam gibi anlatacak insanlar vardır. Ben öyle bir eğitimim falan da yok ama girin bakın. Caster Semenya yüzünden bu tartışmalar çok ciddi tartışmalar oluyor uzun süre. İşte diskalifiye etmeye çalışıyorlar, yeniden kazanıyor hakkını, bir daha diskalifiye etmeye çalışıyorlar. Cinsiyet testine sokmak istiyorlar, itiraz ediyor. Hani fizyolojik olarak dışarıdan baktım mı kadın ama işte içeride ne oldu ne bittiğini test edelim, testosterona bakalım. Şimdi bunun yüzünden testosteron oranlarıyla alakalı sınırlandırmalar getiriliyor. Buna itiraz edenler şundan dolayı itiraz ediyorlar. Ulan testosteronu yüksek diye avantaj sağlıyorsa bir kadın. Hani iki erkek arasında da eğer ki yarışma konusu olan şey fiziksel olarak dayanıklılık ve güç gerektiren bir şeyse hani iki erkek arasında da biri diğerine bu avantajı sağlıyor olabilir. Yani her erkeğin de testosteronu aynı değil ki. Yani bunu da mı erkekleri de mesela böyle bir sınırlandırmaya sokacaksın? Ya da bir basketçiyi boyu çok uzun, yani işte dezavantaj oluyor diğerlerine diye diskalifiye edebilir misine geliyor olay. Özel olarak bir yani ilaçla milaçla bir tür dopingle bu hali yakalamıyorsan eğer doğal yapınsa bu, Buna itiraz edilmiyor olması lazım diyor bir kamp. Öteki tarafta diyor ki bu aslında fizyolojik olarak erkek. Şimdi bak bunlar çok ciddi konuşulması gereken, bilim adamlarının oturup üzerine kafa yorması gereken işler. Neye göre kategorize edeceğiz? Üçüncü bir kategori mi olması gerekiyor falan. Bu işi ciddi olarak tartışamaz haldeyiz. Niye? Diyorum ya bu videonun konusu yalanlar. Aga yani İman Khalif'ten sonra Taylandlı bir boksöre. Ya bu da erkek lan. Yani işte o da bilmiyorum belki şeydir, gay olabilir, lezbiyen olabilir. Kadın hani erkeksi giyinmeyi falan seven birisi galiba. Erkek gibi takım elbise giymiş falan. Biraz böyle kaslı maslı falan da bir abla. Ama o ablayla alakalı dünyada hiçbir yerde hiçbir tartışma yok. Yani o fizyolojik olarak kadın olarak doğmuş, kadın olarak hayatına devam ediyor abla. Biraz erkeksi gözüküyor diye ama bu da ne canım yani sürekli bizim kızların karşısında erkekleri çıkartıyorlar falan gibi bir durum oldu birden Türk medyasında. İşin komik yanı şu ki bu Taylandlı Janjeep abla Khelif ablayla dövüşecek ve bu defa da Taylandlılar mesela işte bu Khelif'in hakkında da bazı dedikodular falan haberleri yapıyorlar şu anda mesela. Yani herkes işine geldiği gibi bu konularda. Etkileşimin tadına varan yavşak sosyal medya hesapları olimpiyatla alakası falan olmayan ama bu tartışmaların zirvesinde bulunan bir Amerikalı yüzücü var. Lia Thomas mıydı adı? Ya 22 yaşına kadar kadın erkek olarak yüzen, işte üniversitede 3 sene üniversitenin erkek yüzme takımında olan, ortalama ortalama üstü takılan bir abi iken kadınım ben diyor. Ameliyat, hormon bilmem falan derken kadınlarla yarışmaya başlıyor. Şimdi bu abinin bir resmini paylaşıyorlar mayo ile. Ya resme Photoshop'la affedersin John Benjamin eklemişler. Şimdi ya bu kadar da düşmeyin. İnsanlar altına hani olimpiyatlardan diskalifiye edildi yazmış bir de. Sanki oraya gitmişler oradan diskalifiye etmişler gibi. Nedeni açıklanmadı diyor. Altta tabii şakalar. Nedeni çok belli değil mi? İşte ağzımıza girecek neden neredeyse falan diye. Ulan biraz mantıklı baktın mı bu resmin doğru olması mümkün değil diyorsun zaten. Alakasız. Şimdi bak bunlar çok saçma. Çok ciddi konuşulması gereken bir konu üzerinden saçma sapan yani her gördüğüne bu da böyleymiş, o da öyleymiş. Zaten var olimpiyatta kadın sporcu yok. Hepsi işte falan falan diye. Bir sonuca varmak mümkün değil. Yalanlarla sürekli kutuplaşıyor insanlar. Nefret. Ya böyle böyle bak bunun aynı şeyi işte ırkçılık anlamında yapanlar, din düşmanlığı üzerinden yapanlar, sağda solda böyle bir sürü yalan haberlerle işte bilmem kimler gelecek bizim hayatımızı mahvedecek falan diye böyle bir nefret insanların beyninde, kalbinde uyandıranlar. Gülelim kah kah kah, aa, ne kadar komikmiş resim falan diye. Ulan bunu da almışlar kadın diye falan, aa, ayıp diyelim. Ama bu yalanlara karşı internette gördüğünüz her şeye inanma halinizden de vazgeçin istiyorum. Ha bir yandan da işte internet dikkat et, sosyal medya çöplük. İşte Instagram yasağı geliyor mesela. Niye? Instagram'da çünkü belli türde mesajlara izin vermiyor.
Ne Hamas lideri öldükten sonra onunla alakalı yapılan mesajla izin vermiş. Sansür. Şimdi bunu yapmaya Instagram'ın hakkı olabilir mi? Bir taraftan dersin ki olan dükkan adamın istediğini alır, istemediğini almaz. Beğenmiyorsan gitme. Yani bunu söyleyebilirsin. Eyvallah. Protesto ediyorum, Instagram'dan çıktım diyebilirsin. Bütün bir ülke seninle aynı şeyi düşünmek zorunda mıdır? Yani bizim ülke olarak değerlerimiz var falan deyip de mesela Türkiye'de bir insanın ya İsrail'in Allah belasını versin. Kahrolsunlar. Katliam yapıyorlar, çoluğu çocuğu öldürüyorlar. Ama öte yandan bana ne Hamas'tan, Hamas da bence terör örgütü diyebilir mi mesela bir insan? Diyemiyor değil mi? Yani diyemiyor çünkü Instagram'ı herkese yasaklıyorsun. Sansüre karşı sansür uyguluyorsun. Her yerden gelen yalana karşı dikkatli ve hazırlıklı olmak lazım. Eyvallah ama ya insanların da istediği şeye ulaşmasını engellemiyor olman lazım. İnsanların bu kararı kendilerinin veriyor olması lazım. Biz sürekli olarak ya maddi ya da siyasi ajandaları olan insanların, kuruluşların bizim önümüze sunduğu veya yasaklayıp sunmadığı şeylerden hayatı anlamaya çalışıyoruz. Doğruya ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çok zor. Ve sürekli olarak birbirimize olan nefretimiz artıyor. Çok ciddi tartışılması gereken konularda ciddi tartışamaz. Birbirimizden nefret ettiğimiz için aynı ortamda buluşamaz hale geliyoruz. Ve mesela asıl bence tartışılması gereken konu. Ben hep şunu savunuyorum. Bakın bu videodaki yorum kısmı bu olsun. İki yetişkin insanın birbirine ne yaptığına karışmasın kimse. Tamam ya iki iş kurabiliyor, vergi veriyor, oy kullanabiliyor adam ama ne yaptığına, yatak odasında neyi nereye ne soktuğuna karışmadan sana ne yani. Ama mesela şuna karış. Bir insana fiziksel olarak veya maddi olarak veya mental olarak zarar veriyorsa birisi, ona karış. Bak olimpiyatta şöyle bir herif var. Kimse konuşmuyor bunu mesela. 19 yaşındayken, bak 19 yaşındayken bu eşşoğlu eşek 12 yaşında bir kız çocuğuna tecavüz etmiş. Bu ay konuşmuşlar, anlaşmışlar, kızın rızası var falan. Hayır, 12 yaşındaysa bir kız tecavüzdür bu abi. Çünkü 12 yaşında kıza sen iş kur bakalım diye ruhsat verebiliyor musun? Veremiyorsun. Oy kullanabiliyor mu? Yani hayatı da algılayıp karar verebilecek mental seviyeye sahip değil bu çocuk diyorsun. Bu çocuğun kendi rızasıyla seks yapması da mümkün değil bu durumda. Çocukla bir şey yapıyorsan bu tecavüzdür. Şimdi bu herif yakalanmış, tutuklanmış, hapse girmiş çıkmış. Olimpiyat, yani tamam hayatına devam et, ıslah olmuştur inşallah, hayatına devam etsin. Bana ne? Ama olimpiyat gibi bir organizasyonda bu herifin olmaması lazım. Şimdi bunu tartışıyor olmamız lazım asıl. Ya pedofili var burada tartışıyor olmamız lazım. Ama biraz çirkin gördüğümüz kadına bu da erkek galiba falan tartışıyoruz biz. Çok çok acayip ya. Bence çok acayip. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz bu konularla alakalı. Görüşmek üzere.